Merhaba, bugün KOBİERP Mini programımızda sayım fişlerini kontrol edecek ve yeni bir sayım fişi oluşturacağız. Öncelikle menüden sayım fişine giriş yapıyorum. Sayım fişi ekranında daha önce yapmış olduğum sayım fişlerinin tarihlerini, belge numaralarını, depolarını ve fire ya da fazla tutarlarını görüntüleyebilirim. Yeni bir sayım fişi oluşturmak için sağ üstte bulunan sarı butona tıklıyorum. Sarı butona tıkladıktan sonra bir belge numarası giriyorum. Depo seçimimi yapıyorum. Depo seçimimi yaptıktan sonra sayımın sonucunda oluşan fire ya da fazlanın hangi fiyat üzerinden maliyetlendirilmesini istiyorsam onu seçiyorum. Ve aşağıda bulunan barkod oku butonuyla istersem ürünlerin barkodunu okutarak sayım fişine kaydedebilir ya da ürün ara butonu ile el ile arayarak sayım fişine kaydedebilirim. Eklemek istediğim ürünün ismini giriyorum. Ürünümü seçtikten sonra sayım miktarımı giriyorum ve sayımı ekle butonuna tıklıyorum. Aşağıda görmüş olduğunuz gibi ürünümüzü sayım fişine kaydettim. Daha sonra barkod oku butonuna tıklıyorum. Barkod oku butonu ile okuttuğumuz barkodun sayım miktarını giriyorum ve sayımı ekleye tıklıyorum. Böylelikle ikinci ürünümü de eklemiş oldum. Daha sonra tekrar barkod oku butonuna tıklıyorum. Üçüncü ürünümü de kaydediyorum. Miktarını girip tekrar sayımı ekle butonuna tıklıyorum. Burada bir uyarı geliyor. Daha önce bu sayım fişinde bu stoğun bulunduğunu ve bu sayım fişinin üzerine miktarın eklenip eklenmemesi gerektiğini soruyor. Evet butonuna tıklıyorum. Böylelikle her yönüyle HTML stoğumuzun sayım miktarı 4 oluyor. Daha sonra barkod oku butonu ile yeni bir stok okutacağım. Okuttuğum barkod stoklarımda bulunmuyor ise barkod bulunamadı uyarısını verir. Ve yukarıda bulunan kaydet butonu ile sayım fişimi kaydedebilirim. Sayımı kaydet butonuna tıkladıktan sonra 543 belge numaralı sayımı aşağıda görebiliriz. Ve bu sayımın detaylarını KOBİERP programımızda görüntüleyebilir ve onaylayabiliriz.